Haritanın simetrik tarafındasın. Koridorların yerleri değişti. Wild Rift'e hoş geldin.
Ay hadi ateş edelim artık.
Minyonlar harekete geçti. Geri çekil. Tehlike. Tehlike.
Evet deliyim.
Tehlike.
Raporum bile var.
Rakip görünmüyor.
Bunları seven kaçsın. Nerede kalmıştım? Ha evet, canımı okuyordum. Sana seni korumaya çalışıyorum. Korumaya çalışıyorum ama yok olmuyor. Gel sana güzelinden bir kurşun dökelim. Evet deliyim. Raporum bile var. Üçe kadar sayacağım. 3. Ne düşüneceğim ya? Patlatayım gitsin. Kusura bakma. İsteyerek oldu. Bunların hepsini az önce patladım. Sana seni korumaya çalışıyorum.
İlk kan döküldü. Takımından biri katledildi.
Korumaya çalışıyorum ama yok olmuyor.
Üst kule saldırı altında.
Acaba silahımı silahla mı doldursam?
Takımından biri katledildi.
Kusura bakma. İsteyerek oldu. Evet deliyim.
Toplan.
Korum bile var.
Toplan. Rakip katledildi.
Bay bay.
Son nefesini verdin.
Vuruldum.
Hayat bir döngünün parçası. Seninki ise sona erdi.
Acaba silahımı silahla mı doldursam?
Geri çekil. Geri çekil. Alt kule saldırı altında.
Gel sana güzelinden bir kurşun dökelim.
Geliyorum.
Ya yapacağım ki.
Bir rakibi katlettin. Geri çekil. Ejder ortaya kuleye saldır. Geri çekil.
Üçe kadar sayacağım.
Takımından biri katledildi.
3. Ne düşüneceğim ya? Patlatayım gitsin. Sen doldurmadı. Ben doldurdum.
Üst kule saldırı altında. İlk kule yerle bir oldu. Rakip katledildi.
Bunların hepsini...
Geri çekil. Üst kule saldırı altında.
Bay bay. Aa, seni vurmaya çalışıyorum.
Üst kule saldırı altında. Takımından biri katledildi. Rakip katledildi.
Nerede kalmıştım? Ha, evet, canımı okuyordum.
Orta kule saldırı altında. Orta kule saldırı altında.
Kusura bakma. İsteyerek oldu.
Bu şampiyona saldır.
Bana yeni bir silah lazım. Ama bu silahlarım durmasın.
Orta kule saldırı altında.
Yumruğumu yiyen vurma Jinx diyor tabii ki.
Geliyorum. Vadinin alameti ortaya çıktı. Rakip katledildi.
Sana seni vurmaya çalışıyorum. Nerede kalmıştım? Ha evet, canımı okuyordum.
Rakibin kulesi yerle bir oldu. Vadinin alametinden uzaklaş.
Yumruğumu yiyen vurma Jinx diyor tabii ki.
Geliyorum. Vadinin alametine saldır.
Gel sana güzelinden bir kurşun dökelim.
Alt kule saldırı altında. Takımın vadinin alametini katletti.
Bakma, isteyerek oldu.
Üst kule saldırı altında. Başla. Bir rakibi katletti. 2'de 2. Seriye bağladı. Üst kule bu şampiyona saldır.
Yumruğumu yiyen vurma Jinx diyor tabii ki.
Kule yıkıldı. Geri çekil.
Sana seni vurmaya çalışıyorum.
Geliyorum. Tehlike.
Nerede kalmıştım? Ha evet, canımı okuyordum.
Seriye bağladı. Takımından biri katledildi. Buraya kadar.
Cız.
Rakip katledildi.
İsteyerek oldu.
Takımından biri katledildi. Rakip katledildi.
Umursamaya çalışıyorum ama yok, olmuyor.
Tehlike.
Gel sana güzelinden bir kurşun dökelim. Yumruğumu yiyen vurma Jinx diyor tabii ki.
Rakibin kulesi yerle bir oldu. Takımından biri katledildi. Rakip katledildi.
Aman vermiyorsun.
Az önce planladım. Gülmüyorsun ama.
Toplan.
Bana yeni bir silah lazım. Ama öbür silahlarım duymasın.
Takımından biri katledildi. Orta kule saldırı altında.
Onlar doldurmadı. Ben doldurdum. Evet deliyim. Raporum bile var.
Geliyorum.
Güzelinden kurşun.
Rakip katledildi. Takımın ejderi katletti. Durdurulamıyorsun.
Yumruğumu yiyen vurma Jinx diyor tabii ki.
Rakip katledildi. Baron Nashor ortaya çıktı. Takımından biri katledildi.
Acaba silahımı silahla mı doldursam?
Alt kule saldırı altında. Geliyorum.
Gel sana güzelinden bir kurşun dökelim.
Barondan uzaklaş.
Evet deliyim. Raporum bile var.
Geliyorum. Rakip katledildi.
Kusura bakma.
Ezip geçiyorsun.
Yani vurma Jinx diyor tabii ki. Ne sayacağım?
Takımın Baron Nashor'u katletti.
Acaba silahımı silahla mı doldursam? Yumruğu seven kaçsın. Yumruğumu yiyen vurma Jinx diyor tabii ki.
Orta kule saldırı altında.
Şeytan doldurmadı. Ben doldurdum.
Orta kule saldırı altında. Rakibin kulesi yerle bir oldu. Rakip katledildi.
Ha evet, canımı
Rakip katledildi. Orta kule saldırı altında.
seven kaçsın.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Evet,
Takımından biri katledildi. Katledildi.
Gel sana güzelinden bir kurşun dökelim.
Zafer.